Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için burma tatlısı videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Tatlıma öncelikle şerbetimi hazırlayarak başlıyorum. üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu bu şekilde tenceremin içerisine alıyorum. Birazcık karıştırıyorum ve içerisine bir dilim limon bırakıp şimdi ocağımın üzerine alacağım ve on dakika kaynatmaya götüreceğim. Şerbetim on dakikadır kaynıyor. Bu şekilde boncuk boncuk olduğu zaman kıvamı olmuş demektir. Bir de kıvamını anlamak için şu şekilde çay tabağımın içerisine damlatıyorum. Evet, çok akışkan bir kıvamda olmamalıdır. Yani çok aşırı da koyu olursa şekerler yalnız. Gördüğünüz gibi şöyle hafif akışkan bir kıvamda olmalıdır ve elimizi batırdığımız zaman da birazcık elimize yapışmalıdır. Evet, benim şerbetim şimdi oldu. Şimdi şerbetimi ben soğumaya bırakacağım. Tatlımın hamurunu hazırlamak için yarım su bar-, çay bardağı, e, süt, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı da yoğurdumu bu şekilde yoğurma kabıma alıyorum. Bu ölçüler bir tepsi için. Bu şekilde. Bir tane yumurta ekliyorum içerisine. elli gram margarin ekliyorum. Bir fiske tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum. Bir dolu tatlı çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde un ekleyeceğim. Öncelikle üç su bardağı un ekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Evet, oldukça yumuşak bir kıvam oldu. Şimdi biraz daha un ekliyorum. Unu her zaman kontrollü eklemekte fayda var. Ee, yarım su bardağından biraz fazla, fazlaca un ekliyorum ve tekrardan hamurumu yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde toparlandı. Kıvamı da gayet güzel. Şöyle ele yapışmayan, çok sert olmayan bir hamur hazırladım. Evet, hamurumu şimdi masamın üzerine alıyorum. Birazcık da masamın üzerinde bu şekilde yoğuruyorum. Daha sonradan da hamurumu bezelere ayıracağım. Ben tartı kullanarak bezelere ayırıyorum. Hepsi aynı ölçüde olsun diyerekten. Evet, yüz elli gramlık bezeleri ayırdım. Toplamda yedi tane beze çıktı. Bezelerimi şimdi avucumun içerisinde bu şekilde güzelce düzeltiyorum. Daha sonradan da bolca nişastanın üzerinde bu şekilde bastırıp üst üste koyarak kapalı bir kabın içerisine alacağım. Bu hamuru akşamdan yapıp, e, buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Sabah da yaparsınız. Ben şimdi bu şekilde buzdolabında iki üç saat dinlendireceğim hamurumu.
Evet, bu şekilde buraya da nişasta serpiştiriyorum. Kapağını kapatıp şimdi buzdolabında dinlendireceğim. Hamurlarımı ben iki saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi yalnızca nişasta kullanarak hamurumu açıyorum. Ben mısır nişastası kullanıyorum. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. İlk etapta bolca nişasta sürüyorum şu şekilde. Daha sonradan daha fazla nişasta sürmeyeceğim. Çünkü nişasta kokar. Şimdi hamurumu incecik açacağım. Evet, gayet güzel açıldı hamur, çok güzel dinlendiği için gördüğünüz gibi. Sizlere şu şekilde inceliğini de göstermek istiyorum. Gayet ince, güzel bir hamur oldu. Evet, şimdi açmış olduğum hamurumu şu şekilde masama seriyorum. Ortadan kesiyorum şöyle. Kenarlarda düzgün durması için şu şekilde fazlalıklarını alıp şu uç kısmına yama yapacağım şöyle. Şimdi açmış olduğum oklavadan çok daha ince bir oklavayı şu şekilde uç kısmını alıyorum. Burayı ikiye katlıyorum. Daha sonradan da üç yüz gram rondodan çekmiş olduğum cevizden şöyle kenar kısmına bolcana serpiştiriyorum. Evet, daha sonradan da sıkı bir şekilde sarıyorum. Şimdi iki kenarından büzüştürüp oklavayı çıkartıyorum. Karşı kenardaki hamura da aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bütün bezelerimi bu şekilde açacağım ve tepsime yerleştireceğim ben şöyle. Bunu da şimdi sarıyorum şöyle. Evet, hazırlamış olduğum hamurlarımı yağlamamış, yağlamadım yani fırın tepsimi. E, tepsimin içerisine yerleştiriyorum şu şekilde. Dediğim gibi şimdi bütün bezeleri aynı bu şekilde yapıp tepsime yerleştireceğim ben. Bütün bezelerimi açıp tepsime yerleştirdim. iki yüz gram tereyağını erittim, köpüğünü aldım güzelce. İçerisine de yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekledim. Şimdi bunu bütün tatlımın üzerine bu şekilde gezdirerek döküyorum. Evet, şimdi tatlımı yüz yetmiş dereceli fırında bir saat pişireceğim tam. Evet, yağını da güzelce. Şimdi pişirmeye götürüyorum. Evet, tatlım tam bir saat pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğumuş olan şerbetimi üzerine gezdirerek bu şekilde döküyorum.
Evet, biraz şerbetini çektikten sonra şöyle dilimliyorum tatlımı. Çıtır çıtır çok güzel bir tatlı oldu. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Şöyle. Şimdi tamamen şerbetini çektikten sonra servis tabağıma alacağım. Evet, tatlım hem şerbetini çekti hem de tamamen soğudu. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Dediğim gibi çok güzel bir tarif oldu. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Evet, benim burma tatlım şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın.